Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoyla yavaştan Python ile uygulamalı dersler serimize geçiş yapmış olacağız. Bu seride Python'u temelden anlatmayacağım. Bunun için birçok video, birçok kanal var zaten. Oldukça fazla YouTube'da. Aynı şekilde Udemy'de var. Birçok içerik fazlaca bulabilirsiniz. Bu seride Python ile uygulama yapacağız. Yani programlar ve tool'lar yazacağız. Böylece hem siz de uygulamalı olarak, benimle beraber uygulamalı olarak pratik yapıp kendinizi geliştirmiş olacaksınız. Serinin sonuna kadar birçok program yazacağız, tool yazacağız. Güzel güzel programlar yazacağız. Siz de artık bu seri bittikten sonra tek başına, tek başınıza aklınıza gelen herhangi bir programı çok rahat bir şekilde yazmış olacağınıza inanıyorum. Böylece bir bu videoyla Python ile uygulamalı dersler serimize geçiş yapıyoruz. Umarım herkese faydalı olur. Umarım bu seri sayesinde kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.